Evet, yansıma olayına geçebiliriz artık. Yansımada ışık ışınları bir cisme çarpar ve geri döner. Biz bu olaya ışığın yansıması diyoruz. Peki yansıma olayını en fazla nerede karşılaşıyoruz? Tabii ki de aynalarda karşılaşıyoruz. Şimdi ayna çeşitlerini göreceğiz hep beraber. Evet, aynalar düzlem aynalar ve küresel aynalar olmak üzere iki çeşit aynamız var. Küresel aynalar da kendi içerisinde yine iki çeşit, iki farklı çeşit. Çukur yüzeyi ayna olanlar, yani çukur yüzeyi yansıtma özelliğine sahip olan aynalar çukur aynalar. Tümsek yüzeyi yansıtma özelliği olan aynalar ise tümsek aynalar olarak adlandırılıyor. Peki düz aynadaki görüntü nasıl oluşuyor? Görüntü özellikleri neler? İşte bundan bahsedeceğiz. Düzlem aynalar ve görüntü özellikleri. Yansıtıcı yüzeyi düz olan, düzlem olan aynalara düz aynalar veya düzlem aynalar denir. Düzlem aynalar günlük hayatımızda, evlerimizde, lavabolarda, banyolarda, terzilerde, kuaförlerde, tepegöz cihazlarında, mağazalarda, periskoplarda, projeksiyon cihazlarında, binaların dış yüzeylerinde ısı yalıtımı sağlamak gibi birçok alanda ne yapabiliyoruz? Aynaları kullanabiliyoruz. Cismin boyu ile peki görüntü özellikleri nasıl olacak? Cismin boyu ile görüntünün boyu birebir eşittir. Yani düzlem aynalar görüntüyü ne büyütebilir ne de küçültebilir. Ayrıca görüntü aynanın arkasında, yani içinde oluşur ve görüntüsü daima düzdür. Ve aralarındaki, yani aynaya cismin uzaklığı ne kadarsa görüntünün uzaklığı da o kadardır. Ne daha yakın ne daha uzak. Birebir eşit mesela. Burası 5 metre ise burası da 5 metre. Bu 3 metre ise burası da 3 metre gibi. Ama tek bir fark var. Görüntü cisme göre simetriktir. Yani siz sağ elinizi kaldırdığınızda aynada sol eliniz kalkar. Siz aynada sağ kulağınızı tutarsanız görüntünüz sol kulağınızı tutuyor olur. Tam anlamıyla simetrisini alıyoruz. Bazen bu tarz soruları çözerken öğrenci buraya Aynı bu sıralamayı takip ediyor. Sadece harfleri ters yapıyor. Yanlış. Tam anlamıyla simetrik. Yani U'nun bu aynaya uzaklığı ne kadarsa içerideki U'nun da uzaklığı o kadar olacak. Ama simetrisi. D'nin yine simetrisi ama aynı uzaklıktaki mesafe bak. Aynadaki görüntü cismin aynaya uzaklığı ne ise, cismin aynaya uzaklığı ne ise görüntünün, bir önceki kuralda bahsetmiştik. Doğal olarak her birini bağımsız olarak birbirinden düşüneceksiniz. D'nin uzaklığı neyse içerideki görüntüdeki D'nin de öyle olacak. R'nin uzaklığı neyse görüntünün R'si de öyle olacak. Ama sadece nesi olacak? Simetri olacak. Tam anlamıyla olduğu gibi ne yapıyorsunuz? Katlıyorsunuz. Tam simetriğini alıyorsunuz. Düzlem aynalardaki simetri sorularını bu şekilde ne yapacaksınız? Çözeceksiniz. Şuraya ayna koyup şöyle yatırmanızı da isteyebilir. Yine bununla ilgili de sorular çözerken ne yapacağız? Göreceğiz bir başka videoda. Düz aynaların kullanım alanları periskoplarda demiştik. Denizaltılarda ne yapıyoruz? O periskoplar kullanılıyor. Denizin üst yüzeyini görebilmek için. Mağazalarda düzlem aynalar yine kişi kıyafetini denerken kullanılıyor. Binaların da kullanılıyor. Neden? Işık ışınları yansısın diye, bak soğurulmasın ya da içeriye geçirilmesin diye ne yapıyor? Ne yapılıyor? Ayna kullanılıyor. Işık ışınları yansıyor ki içerideki yalıtımı sağlamış oluyor. Kuaförlerde, projeksiyon cihazlarında, yine dikiz aynalarında, tepe gözlerde düzlem aynalar kullanılabiliyor. Gelelim küresel aynalara. Küresel aynalar, çukur aynalar ve tümsek aynalar olmak üzere iki çeşit aynamız var. Yansıtıcı yüzeyi çukur olan aynalar, çukur aynalar. Yansıtıcı yüzeyi tümsek olan aynalara da tümsek aynalar diyoruz. Çukur aynadaki bakın yansıtıcı yüzeyi çukur olan ayna. Bu bir daire. Bu daireyi tamamladığımızda her dairenin bir merkezi olur değil mi? Daireyi tamamlıyoruz ve onun merkezini alıyoruz. Tam merkezinden aynaya bir çizgi çekiyoruz tam ortasına. İşte buna asal eksen diyoruz. Merkez ile ayna arasındaki tam orta nokta o aynanın odak noktası oluyor. Çukur ayna, çukur aynaya paralel gelen, yani asal eksene paralel gelen ışık ışınları, asal eksenden az önce bahsetmiştik. Asal eksene paralel bir şekilde geliyorsa ışık ışınları odak noktasından geçecek şekilde ne yapar? Kırılır. Odak noktasından geçecek şekilde kırılır. Yani çukur ayna üzerine gelen ışınları tek bir noktada toplayabiliyor.
Az önce güneş enerjisinin kullanım alanlarından bahsederken güneş fırınlarından bahsetmiştik. Güneş fırınlarının mantığı tamamen böyle. Güneş fırınları çukur ayna şeklinde oluyor ve üzerine gelen ışık ışınlarını tek bir noktada topluyor. İşte o tek bir noktaya da tenceremizi koyuyoruz. İçinde su varsa su kaynıyor veya yemek varsa yemek ne yapabiliyor? Pişebiliyor. Peki çukur aynadaki görüntü özelliklerimiz nasıl? Şimdi ona bakacağız. Çukur aynada <clears throat> 3 farklı görüntü oluşabiliyor. Eğer cisim odak noktası ile ayna arasındaysa görüntüsü olduğundan büyük oluyor. Olduğundan büyük bir görüntü oluşturuyor. Yani çukur ayna küçük bir alanı gösterebiliyor ama olduğundan büyük gösteriyor. Yani siz bir görüntüyü büyütmek istiyorsanız ne kullanırsınız? Çukur ayna kullanırsınız. Çukur aynanın günlük hayattaki kullanım alanları da zaten bu özellik üzerine kurulmuş. İki farklı şekilde daha görüntü oluşabiliyor. Eğer cisim cismi görüyorsunuz, merkezle odak noktası arasındaysa görüntüsü ters ve büyük olabiliyor. Merkezden biraz daha uzaktaysa cisim görüntüsü de ters ve küçük oluşabiliyor. Yani 3 ihtimal var. Düz ve olduğundan büyük, ters ve küçük, ters ve büyük. Yani ters ve küçük, ters ve büyük ve düz ve büyük oluşabiliyor. Düz ve küçük bir görüntü oluşuyor mu çukur aynada? Hayır. Düz büyük, ters küçük, ters büyük. Evet, tümsek aynada ışın çizimine bakacağız. Tümsek aynada ışığı dağıtma özelliğine sahip. Çukur aynanın tam tersi. Çukur ayna nasıl bir noktada topluyorsa tümsek aynada da dağıtma görevi var. Gördüğünüz gibi parlak yüzeyde, yani yansıtıcı yüzeyde odak noktası yok. Arkasında bunun odak noktası. Çünkü daire bu tarafa doğru tamamlanıyor. Bu bir daire. Bu dairenin bir merkezi var. Merkezle ayna arasında yine bir odak noktamız var. Asal eksen, yine asal eksenimiz var. Asal eksene paralel gelen ışık ışınları sanki odak noktasından çıkıyormuşçasına ne yapıyor? Dağılarak yoluna devam ediyor. Sanki odak noktasından geliyormuş gibi dağılıyor. Rastgele bir dağılma olayı söz konusu değil.
Peki tümsek aynadaki görüntümüz nasıl? Tümsek aynada tek bir görüntü çeşidi var. Düz ve küçük. Bu kadar. Ama tümsek aynanın görüş alanı çok geniş. Yani şu aynanın uçlarından şöyle çizdiğimiz zaman tümsek aynanın görüş alanı inanılmaz geniş. Yani çok geniş bir alanı küçücük bir alana hapsedip gösterebiliyor. Yani küçük bir görüntü oluşuyor ama siz geniş bir alanı görmek istiyorsanız ne kullanırsınız? Tümsek. Küçük bir alanı göreyim ama büyük göreyim diyorsanız çukur ayna. Ama geniş bir alanı göreyim, küçük de olsa geniş bir alanı göreyim diyorsanız da tümsek aynayı ne yapıyorsunuz? Kullanıyorsunuz. Evet. Çukur aynanın kullanım alanları araba farlarında kullanılıyor. Fenerlerde kullanılıyor. Işıldakta ne yapıyor? Ortada bir ampul var. O ampul daha düz bir görüntü o ampul odak noktasına konuyor. Odak noktasından çıkan, yani şunun tersi bir durum. Buraya ampul koyuyorsunuz. Ampul burada. Ampulden çıkan ışık ışınları asal eksene paralel bir şekilde, yani düz ve kuvvetli bir ışık elde etmiş oluyorsunuz çukur ayna kullanarak. Evet. Araba farlarında bu özelliğinden faydalanılarak araba farlarında, pilli fenerlerde, ışıldaklarda kullanılabiliyor. Büyütme özelliği, daha büyük görme istiyorsanız cismi ne yapıyorsunuz? Teleskop da kullanılıyor. İşte bu özellikten yararlanılarak teleskopa konmuş. Dişçi aletlerinde dişçi aynası dişi ne yapabiliyor? Daha büyük, yani çürüğü daha büyük tespit edebiliyor. Daha büyük görerek. Yine makyaj aynasında, makyaj aynaları da çukur ayna oluyor. Tümsek aynanın kullanım alanları, otomobillerin yan aynaları, işte arkadan gelen araçları görmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Daha geniş bir alan, biraz küçültüyor ama daha geniş bir alan ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Bu da kör noktanın azalmasını sağlıyor. Araç altı kontrol yine daha geniş bir alanı ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. Kavşaklarda konuluyor, kullanılıyor. Böylelikle birbirlerini araçlar görebiliyorlar. Daha geniş bir alan görüldüğü için trafik kazalarını önlemek amaçlı.